Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün böyle bir sohbet edelim. Ee, öyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar işin açıkçası ee, şöyle bir şey diyeyim size. Akvaryumları bildiğiniz üzere boşaltmaya başladık. İşte balıkları verdik, bazı ekipmanları verdik. Ee, işin açıkçası e, şu noktayı size anlatayım. Bunca şeyleri yaptık akvaryum hakkında. Balıkları falan verdik ama beni e, bu akvaryumda duygularımı sizinle paylaşmak istedim. Ee, akvaryumun suyunu boşaltmaya başladığım an e, hafif böyle içim kötü oldu. E, duygulandım. Yani bunca zamandır böyle bir duygu hissetmedim işin açıkçası. Ne zaman ki akvaryumun suyunu boşaltınca böyle bir duygulanma olayı geldi. Ee, yaşadığımız olaylar, e, neler çektiklerimiz, neler yaptıklarımız, her şey aklıma geldi. Ama olması gereken bu hayırlısı olarak. Ya, çoğu arkadaş soruyor niye akvaryumu bıraktın, niye bu şekil? Ya işin açıkçası arkadaşlar biz bu e, hobide e, ufak adımlarla ilerlemedik. Yani büyük adımlarla ilerledik. Yani bir e, merdiveni yavaş yavaş çıkmak var. Bir merdiveni hızlı hızlı çıkmak var. E, biz hızlı bir şekilde ilerledik. E, işin açıkçası da beni e, ilk günden beri tanıyan insanlar bilirler. E, akvaryum dışında hani sohbet edildiği zaman, bir köpek muhabbeti geçtiği zaman benim her zaman gönlümde e, geçen şey köpekti. Yani beni canlı yayınlarda sohbet edildiği zaman, bir köpek muhabbeti geçtiği zaman benim sesim, tonum değişir. Yani ben e, bir evcil hayvan olarak köpeği, bende bambaşka bir yeri var. İşte bazı arkadaşlar işte köpekler hakkında e, yorumlar yapmış, iyi kötü. E, ama çoğu insan e, işte kanalın sayfasına gelip de hakkındakiler bölümüne girmemişler. E, bu konuşan kişi e, bunca zamandır ne beslemiş, ne yapmış, nasıl e, köpek besleyebilir mi, edebilir mi? Değişik değişik e, yorumlar yapanlar var. Tabii bu yorumlar artık bildiğiniz üzere e, küfür edenler, hakaret edenler, yanlış e, bilgi verenlerden dolayı kanaldaki e, yorumları onayladıktan sonra paylaşıyoruz tabii. İşte bazı arkadaşlar işte e, tabiri e, yok işte evde e, köpek beslenir mi? Köpek şöyledir, günahtır, haramdır, melek girmez. Arkadaşlar bu herkesin bakış açısı. Elhamdülillah Müslümanım. Ben kimsenin e, dinine ya da bir şey diyemem. Bu benim bakış açım arkadaşlar. E, imkanım güzel olsa, villa tarzı bir evim ya da bahçeli bir evim olsa illa köpek dışarıda beslenir ama ben köpeği e, yine dışarıda besleyemem işin açıkçası. Hani villa tarzı bir yerde olsam kapısı açık olur, yine köpek evin içinde olur yani. Benim bakış açım bu şekil. Ben herkesin üstüne saygı duyuyorum ama insanlar çok e, kırıcı yaklaşıyor, e, çok farklı boyut oluyor. Ben ilk defa köpek besleyen bir insan değilim. E, kanalın dediğim gibi hakkındaki bölümüne gelip nelerden, nasıl aşamalardan geçtiğimi e, bilgileri yazıyor. E, Allah'ın izniyle de e, bu Temmuz'un sonunda köpeğimize kavuşacağız. İşte bazı arkadaşlar yazmış. Saygı duyuyorum. E, yorumlarda şöyle bir şey var. İşte barınaktan niye almadın? E, barınaktan niye almadın? Evet, çok güzel bir soru açıkçası. Çok da mantıklı. E, barınaktan almak gerekiyordu. Fakat e, insanın kafasında bir e, fizibilite ettiği bir kendine yakıştırdığı ya da hoşuna gidebilen bir ırk var. E, ve bunu yavruyken alıp istediğim bir şekilde büyütebilme bir konumun da var. Ama büyükken alıp onu e, evin içine alıştırabilme ya da hangi şartlarda yetişip hangi şartlara tepki verebileceğini bilemediğinden dolayı barınaktan alma olayı e, yavru, e, yavru olmasa büyük halinde çok zor olur arkadaşlar. E, ya bunun gibi sebepler de var tabii. E, gerçekten barınaktan e, köpek alıp besleyen insanları e, tebrik ediyorum. Kolay bir şey değil. E, sonuçta bir köpek almıyorsunuz. Bir e, yanınıza dost, bir evlat, bir çocuk gibi oluyor zaman içerisinde. Allah izin verirse işte köpeğimize kavuşacağız. Akvaryumları daha satamadık. E, teklif edenler var, e, soranlar var. E, akvaryumlara çok uygun bir rakam istiyorum fakat nasip olmadı. E, artık nasibi ne zaman gelirse o zaman satılır niyetindeyim, düşüncesindeyim. Olacağı bu işte. Ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Köpeğin gelmesini bekliyorum. E, süresi var tabii. Hani köpeğin gelmesi derken o süre zarfı e, var. Secereli köpeklerde altmış gün olunca köpeği alabiliyorsunuz. Köpeği de hep beraber büyüteceğiz. Köpek hepimizin köpeği. Zaman içerisinde işte bu akvaryumun dışında, hani evim akvaryumların bol olduğu odada buraya köpek için taş alacağız. Ee, köpeğe en uygun bir ortam yaratmaya çalışacağız burada arkadaşlar. Ee, köpek de hani e, nasıl balıklara değer veriyorsak köpeğimize de değer veriyoruz. Ama köpeğimiz tabii ömürlük olacak. Ee, bu artık bir dostumuz. Hep yani nasıl diyorsam hani balıklar hepimizin balığıydı. Köpek de hepimizin köpeği. Hep beraber büyüteceğiz. Hep beraber e, hastalandığı zaman üzüleceğiz. Hep beraber mutlu olduğu zaman mutlu olacağız. Benim hayvanlara karşı bakış açım bu şekil. Ben herkesin e, düşüncesine saygı duyan bir insanım ama işte bazı insanlar kırıcı yaklaşıyor, yıpratıcı yaklaşıyor. İşte e, olması gerekenler bu. Ben kendimi e, şu şekil e, anlatayım. Yaşımı başıma almışım diyeyim. Evlenmişim. Kendi evim var. Kimseye muhtaç değilim Allah'a şükür. E, kazandığım parayla geçinebiliyorum.
İstediğimi de e, yapabilirim yani. Benim bakış açım bu şekilde hayata karşı arkadaşlar. E, tabii yaşımız ufakken, gençken bazı engeller oluyor hayatınızda. İşte bu sokağa çıkabileceğiniz bir vakitte aileniz çıkmadığınız dediği an çıkamıyorsunuz. Ama bazı bir noktaya geldiği zaman istediğiniz vakit çıkabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Bakış açınız değişiyor. İnsan on beş yaşındayken farklı düşünüyor. yirmi yaşındayken farklı düşünüyor. yirmi beş yaşındayken farklı düşünüyor. otuz yaşındayken daha da farklı düşünüyor. Ya da insan şu şekilde her zaman herkes sorguluyordur. üç sene önce yaptığı bir hareket bugün aklına geldiği zaman ben nasıl yapmışım ya da nasıl saçmalamışım, öyle olmaması gerekiyordu, böyle ol- yapmamamız gerekiyordu gibi düşünceler sarıyor insanı. İnsan e, yani benim hayata bakış açım insanlara doğru yönelme değil de kendi hayatımı yaşamak adına yaşıyorum yani. İnsanların e, ne söylediği fazla umurumda değil yani. Ben mutluysam, e, eşim mutluysa, çevremdeki insanlar mutluysa, hani nasıl diyeyim hani e, yaşamlarıyla ben de mutluyum. Ama benim e, şu şekil diyeyim, benim yaptığım bir hareketi e, başka birisinin beğenmesi, beğenmemesi benim için önem farz etmez. Yani ben memnunsam her şey çok iyi benim bakış açımda. Allah izin ver, verirse işte uzun bir zaman kendimize bakalım yani. Kolay bir şey değil köpek bakmak arkadaşlar. E, yıllarımızı vereceğimiz bir şey. İnşallah e, bir problem yaşamayız. Tabii köpeği bir e, apartman dairesinde besleyeceğiz. Bunun da ayrı bir sorumlulukları var. E, aldığımız e, köpek e, standart bir e, küçük bir köpek değil ama işin açıkçası bende bir küçük köpek sevdası da başladı yani. Kü- küçük ırk köpek. O da ayrı bir zevk tabii. Ya imkanım olsa neler yaparım da arkadaşlar. Siz bile hayret edersiniz e, yaptıklarıma. Çünkü içimde bambaşka bir evcil hayvan sevgisi var. Bir de ben hani e, şu şekil diyeyim. E, köpek olayı hani akvaryumu etkileyen nokta değil yani. Akvaryum beni aşırı derecede yoruyor. Ama köpek de o şekilde olmayacak. Mesela akvaryumda şöyle bir e, olay var arkadaşlar. E, bir sürü bir canlınız var bir suyun içinde. Ve sizin bir hatanız ya da örnek veriyorum bir eksikliğiniz, bir yanlışınız o suyun bir anda canlılara hayat verirken bir anda zehir olmaya başlıyor. Böyle bir konumu var akvaryumun için açıkçası arkadaşlar. Akvaryum bambaşka bir zevk, e, bambaşka bir hobi diyebilirim. Görsel e, insanı gerçekten de dolduran bir hobi.
Fakat bir yerden sonra e, nasıl diyeyim, çok hızlı ilerlediğinizde, ilerledikten sonra yapabileceğiniz bir şey kalmıyor diyeyim size. Ama yapılabileceğin sonu da yok akvaryumda arkadaşlar. Hani e, bir köpek aldık örnek veriyorum. Köpekle yapabileceğimiz şey sınırlı yani. Hani e, nasıl diyeyim, elli tane bir şey vardı. Fakat akvaryum öyle bir şey değil. E, çok fazla bir tür var. Her türün farklı bir yaşam biçimi var. Çok hızlı gelişen bir olay değil. Ağır ağır ilerleyip uzun sürebilecek bir şey akvaryum. Benim öğrendiklerim bunlar. Akvaryum dışında işte ne diyeyim, işte bitki yetiştirme olaylarımız var. İşte ayrıca işte e, karidesler, salyangozlar, bayağı bir ilerleme şeklimiz var akvaryumda. Bir, kim arkadaş yazmış işte sen akvaryum olayını bıraktın işte biz biraz akvaryum akvaryumda hani şu şekilde, şu şekilde diyeyim arkadaşlar. Hızlı gittiğiniz zaman soğuma oluyor. Fakat hani e, ben hani akvaryumda e, çok hızlı gittik. Yani bir yönden de bu da var arkadaşlar. Olmayabilir değil. Hızlı gitmemizden dolayı hani akvaryum hobisinde. Bu da soğutabilir insanı. E, fakat bir de aşırı derecede zaman ayırmak gerekiyor. Kontrolleri iyi bir yapmak gerekiyor. Yani çoğu şu şekilde arkadaşlar. Akvaryumu kurdum, suyu kurdum, işte ısıtıcı, motoru, balığı koydum. İşte bu şekilde değil yani akvaryum. İnce detaylarına girdik mi sonu gelmiyor işin açıkçası akvaryum hobisinde arkadaşlar. İşte bunun işte tatlı sudan zevk alınca ee, bir de tuzlu su yapalım düşüncesi geliyor. Tuzlu su da tamamıyla bambaşka olan bir şey. Fakat arkadaşlar su akvaryum hobisinden anladığım tek olay ee, almaya gelince her şeyi çok pahalı fiyata alıyorsunuz. Gerçekten çok çok pahalı fiyatlara alabiliyorsunuz. Satmaya gelince kesinlikle arkadaşlar ee, akvaryum hobisinden örnek veriyorum on milyar bir para harcadınız. Satmaya gelince bir milyara zor satarsınız yani arkadaşlar. Bunu diyebilirim size. Ben bunu yaşıyorum. Ama işte insanın bir e, dur dediği nokta var. Ben o dur dediği noktada şu an <laughs> durdum diyebilirim size arkadaşlar. Sağlık olsun. E, hepimizin için farklı bir başlangıç olacak. E, tabii ki e, akvaryumlar gitti video gelmeyecek diye bir kaydı yok. Köpek hakkında çok video gelecek. İşte beraber çıkacağız. Sokaklarda dolaşırken işte e, köpeği olan insanlarla tanışacağız. Sohbet edeceğiz. Çok e, paylaşımlarımız olacak yine. Eskiden akvaryum kadar belki paylaşım olmaz ama işte köpeği aldığımız zaman nasıl eğitebileceğimizi, neler yapabileceğimizi hep beraber göreceğiz.
Şunu da diyeyim arkadaşlar, ben profesyonel bir eğitici falan değilim. İlla köpek konusunda da yanlışlarımız olacak. Yanlışlarla doğruyu bulacağız. Ama arkadaşlar şimdi yine diyorum, her zaman diyorum, saçma sapan yorum yapan, işte e, kendini bilmişlik yapan, büyüğüne küçüğüne saygısı olmayan, karşıdaki insanı kendisiyle kıyaslayan egocu insanları biz bu kanalda uzaklaştırıyoruz. Çünkü nezih bir aile ortamı kurmaya çalışıyoruz. Yani bir canlı yayın açtığımız zaman abi hoş geldin, abla hoş geldin, nasılsınız, iyi misiniz? Hani sürekli bir e, sabit olan bir ailemiz var diyebilirim. Bu aileyi yaşatmaya çalışıyoruz. Önemli olan bu ailenin içinde yer alabilmek. Bu aileden uzaklaşmamak. Hani e, bu küçük kardeşlerimiz de olsun, abilerimiz, ablalarımız da olsun. Sonuçta burada hep beraberiz. Hep beraber vakit geçiriyoruz. E birbirimizin kalbini kırmaya gerek yok. Kimse kimseden üstün değil. Herkes insan diyelim yani. Herkesin e, kimseden kim e, kim kimsenin birisinden üstünlüğü yok yani. Burada ama sadece en önemli olan burada bayan arkadaşlarımız da giriyor. Bizden büyükler de giriyor. E, girip sadece dinleyenler, okuyanlar, e, çok çok büyük insanlar var. Ayrıca arkadaşlar işte bizi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Instagram hesabından paylaşımlar falan yapıyorum. Oradan da e, takip edin arkadaşlar. Bazen Instagram hesaplarından da canlı yayın yapacağım. Bilginiz olsun. Bu sohbetimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol yavru akvaryumlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.